İkinci el araba alırken bu söyleyeceklerimi yapmazsanız pişman olabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Taha Erkoç. Bugün sizlerle beraber ikinci el araç alırken nelere dikkat edilmeli, neler yapılmalı bunları anlatacağım. Bu söyleyeceklerimin hepsi tecrübe edilerek öğrenmiş şeyler. Bundan kaynaklı uygulayabilirsiniz. İşe yarayacağını düşünüyorum. Öncelikle ilk yapmanız gereken şey kendi ihtiyacınız doğrultusunda ilerlemek. Ne demek istiyorum? Bir aileniz mi var? Geniş bir aile misiniz? Ya da bekar bir insan mısınız? Yani bundan kaynaklı arabanın boyutlarındaki seçimi bu şekilde yapabilirsiniz. Yani kısaca benim nasıl bir arabaya ihtiyacım var? Öncelikle kendinize bunu sormalısınız. Daha sonra net bir şekilde bir bütçe belirlemeniz lazım. Neden net bir şekilde diyorum? Çünkü insanlar net bir bütçe belirlemedikleri için örneğin 1 milyonluk bir araba bakıyorlarsa ben bu 1 milyonun üstüne 50 bin daha koyarım. Şunun bir paket üstüne alırım. O 50 binin üstüne bir 100 bin daha koyar. Şu arabanın şu markasını alırım. Ona vermişken gider 200 bin daha kredi çeker, şu arabayı alırım diye diye sonradan çok pişman olabilecekleri bir duruma giriyorlar. Bundan kaynaklı net bir bütçeniz olsun. Bütçe konusunda ve hangi türden araca ihtiyacınız olduğu konusunda hemfikir olduysak şimdi gelelim diğer adımlara. Araba işlerinde insanlar birazcık hevesli olurlar. Bu heves de onları biraz yanlışa sürükleyebiliyor. Nedir bu yanlışlar? Bir an önce arabam olsun hevesiyle normalde asla almayacakları arabaları gidip alabiliyorlar. Bundan kaynaklı daha sonra çok pişman oluyorlar ve işin içinden çıkamıyorlar. Bundan kaynaklı bir araba alırken eğer siz çok iyi anlamıyorsanız, ki anlasanız dahi mutlaka bir bilene sorun ve alacağınız aracın özelliklerini iyicene araştırın ve tamamıyla size uygun olduğunu, sizin bütçenize uygun olduğunu düşünüyorsanız bu araca yönelebilirsiniz. Araç almak işi birazcık sabır işidir arkadaşlar. Eğer çok aceleci davranırsanız sonradan pişman olabilirsiniz. Şimdi hangi türden arabaya ihtiyacımız olduğunu kararlaştırdık. Bütçemizi kararlaştırdık. Araştırmamızı yaptık ve araştırmamızın sonucunda birkaç tane araba bulduk. Ve en önemli noktalardan biri satıcıyla görüşme işi. Öncelikle eğer bu işlerde çok fazla ilgili değilseniz mutlaka sizin yerinize bir bilen konuşsun. Ve unutmayın arkadaşlar, telefonla araç hakkında çok fazla şey öğrenemezsiniz. O yüzden eğer bir araca kesinlikle ciddi düşünüyorsanız satıcıyla görüşüp müsait bir zamanda gidip aracı yanlı görmenizi tavsiye ederim. Yine dediğim gibi araçtan siz çok iyi anlıyor da olsanız mutlaka yanınızda bir kişiyi götürün. Ama o kişi araçtan anlayan bir kişi olsun tabii ki. Araç sahibiyle anlaştınız ve aracın yanına gittiniz. Bu dakikaya olan anlattığım şeyler önemli olsa da şu saniyeden sonra anlatacaklarım gerçekten çok önemli. Arkadaşlar, bir arabanın kozmetiği ne kadar bizim ülkemizde boyalı parça olduğu zaman çok fazla fiyat kırmaya çalışıyor olsalar bile bir arabanın en önemli parçaları yürüyen aksamıdır. Motorudur, şanzımanıdır, diferansiyelidir, süspansiyonlarıdır, taşıyıcı aksamlarıdır. Yani eğer bir araçta bunlar sağlamsa geri kalan her şey uygun fiyatı hallolabilir. Bu nedenle herhangi uygun fiyata bir araç buldunuz diyelim ama aracın atıyorum sol iki kapısı boyalı ama yürüyen aksamı, şasisi sapasağlam ve fiyatı da emsallerine göre uygunsa bu araç boyalı, bu araç değişen deyip almamazlık yapmayın. Ama dediğim gibi fiyatı uygunsa, yani boyasız hatasız fiyatına veriyorsa tabii ki de o araçtan uzak durun. Şimdi aracın başına geldik diyelim. İlk önce yapmanız gereken şöyle arabaya bir uzaktan bakmak. Yani bu bakış sadece aa ne güzel rengi varmış, aa ne güzel temiz yıkanmış diye değil. İlk başta bir arabanın etrafında dönün.
Arabanın nasıl durduğuna bakın. Belki aranızda beni anlayacak olanlar vardır. Bazı arabalar gerçekten çok böyle yorgun duruyor. O yorgunluğu ben size şu an belki anlatamayabilirim. Ama böyle hani ne olursunuz bana binmeyin der gibi duruyor bazı araçlar. Eğer araç öyle duruyorsa, ki fotoğraflar yanıltıcı olabilir. İlana girdiğinizde çok iyi duran arabalar yanına gittiğinizde çok böyle çökmüş durabilir. O yüzden bir arabanın etrafına dönün. Baktınız ki araba dinç duruyor. Herhangi bir tekerinin üstüne yatması falan yoksa çok güzel. Şimdi diğer aşamaya geçebiliriz. Tabi bu arada satıcıyla selamlaşmayı unutmayın. Daha sonra aracın motor kaputunu açarak bir motora fiziksel olarak bakın ve bu aracı incelerken mutlaka satıcıya arabanın geçmişi hakkında detaylar sorun. Aracı nasıl kullandı, nerede kullandı ve kim kullandı. Bazen bir kadın kullanıyor aracı ama eşi satmaya götürüyor. Bundan kaynaklı bazen sorunlar olabiliyor. Yani siz satıcıya gittiğiniz zaman adam böyle çok iyi bir şoförmüş gibi dursa da arabayı acemi biri kullandığı zaman, bu arada kadın şoför dedim, acemi dedim. Neyse. Bundan kaynaklı arabanın geçmişini satıcıya sorun. İyice öğrenin. Çünkü bir arabanın markasının, modelinin ne olduğundan ziyade onu kimin kullandığı da çok önemlidir. Aslında siz sadece arabayı incelemeye değil, satıcıyı da incelemeye gidiyorsunuz bir nevi. Şimdi kaputu açıp motoru iyice fiziksel olarak inceliyoruz. Arkadaşlar, yorgun bir motor kendini belli eder. Ne kadar yıkanmış da olsa, ne kadar temizlenmiş de olsa bir araçta motorunda özellikle herhangi bir sıkıntı varsa bu kendini belli eder. Çok anlamadığınızı sayıyorum şu an. Çok fazla teknik konuşmayacağım. Herkesin anlayabileceği bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Gidip motorun etrafındaki hortumları, kabloları bir inceleyin. Her şey yerli yerinde düzenli mi duruyor yoksa sonradan böyle bir el atılmış gibi mi duruyor? Bu çok belli olur. Yani bunu en anlamayan insan bile kolayca anlayabilir. Daha sonra aküsünün durumuna bakarız. Aküsünün üstünde bir bölge var. Orada akü bitmişse eğer orada kırmızıya yakın bir ton olur. Sağlamsa yeşil renk olur. Bunlara dikkat ettikten sonra satıcıdan aracın anahtarını rica edin ve araca binin. Aracı yarım kontak yapın. Yani nedir bu yarım kontak bilmeyenler için? Anahtarı taktıktan sonra iki diş çevirme. Birinci dişte akü çalışır, ikinci dişte ışıklar yanar ve arabanın tüm aksamları çalışmaya hazır olur. Motor kendini buna hazırlar. Onu açtığınızda bir göstergeye bakın. Göstergede hangi ışıklar yanıyor? Hepsi söndüyse sıkıntı yok demektir. Ama bunu tabii ki daha sonradan yazılımla herhangi bir arızası varsa da sildirilebiliyor. Ama buna da bakmamız gerekiyor. Göstergedeki bütün ışıklar söndüğüne göre aracı çalıştırın. Önce motor soğukken bir sesini dinleyeceğiz. Bir de sıcakken dinleyeceğiz. Çünkü bazen araçlarda motor soğukken bir sıkıntı olabiliyor. Bazen de motor sıcakken bir sıkıntı olabiliyor. Bundan kaynaklı motorun yanına gidip dinliyoruz. İyi çalışan bir motor, o saat gibi dedikleri tabir var ya, düzgün çalışır. Eğer motorda çalışırken normal titremesinin dışında bir titreme varsa, bazen motor kulakları oynamış olabiliyor, vidaları gevşemiş olabiliyor. Ondan kaynaklı motorda bir sarsıntı varsa dikkat edin. Bu motorun bu hale nasıl geldiğini bir sorun. Daha sonra yağ çubuğunu bir çekin. Aracın yağ seviyesini bir kontrol edin. O yağ çubuğunu taktığımız yere bir bakın.
Herhangi bir üfleme, yani buradan üfleme dediğim böyle buhar çıkarmış gibi veya herhangi bir sıvı çıkarmış gibi bir şey görüyorsanız yine o araçtan uzak durun. Ha arkadaşlar yanlış anlamayın, bu böyle araçları alabilirsiniz. Ama eğer ben biniciyim, ben sanayiden uzak durmak istiyorum, ben bu gibi şeylerle çok uğraşamam diyorsanız bu dediklerime kulak verin. Eğer orada bir üfleme yoksa motor kapağının üzerinde olan yağ dolum kısmını açın. Oradan herhangi bir üfleme, buhar çıkışı var mı bunu gözlemleyin. Eğer bunda da sıkıntı yoksa, en başta söylemeyi unuttum. Aracın ilk başta motorun yanına gittiğimiz zaman motorun etrafında herhangi bir yağ, herhangi bir sıvı birikmesi var mı? Bu arkadaşlar motora yapışır ve iyi temizlenmezse çıkmaz. Bu yüzden satıcılar bunu çok iyi gizleyemez. Bundan kaynaklı ona da bir bakın. Eğer motorda herhangi bir yağ kaçağı varsa etrafında iz bırakır. Eğer yoksa bu aracın yağ kaçırmadığı anlamına gelir. Ama bazı yağ kaçakları farklı yerlerde oluyor. Gözle görülemeyen. Bunun için de mutlaka zaten ekspertize gideceğiz. Ama o aşamaya daha var. Şimdi devam edelim. Daha sonra aracın içine binip bir gaz verip çekin. Bir arabayı dinleyin. Aşırı abartmadan tabii ki de burada satıcıyı da çok fazla sıkıntıya sokmaya gerek yok. Gaz verip çekin, gaz verip çekin. Eğer hala sağlıklıysa, herhangi bir olumsuz ses yoksa bir de yanınıza getirdiğiniz arkadaşınızı, eğer yoksa yine tek başınıza da yapabilirsiniz. Bir de aracın arka tarafından egzoz çıkışını kontrol edin. Araçta egzozdan herhangi bir ses geliyor mu veya herhangi bir duman vesaire atması var mı? Eğer bunlar da yoksa yine inmişken arabanın yanına şöyle bir arabayı, yine dediğim gibi satıcıyı irite etmeden yapın bunları. Böyle hafiften bir sallayın ve dinleyin, kulak verin arabaya. Herhangi bir anormal gacırtı gucurtu, langır lungur bir ses geliyor mu gelmiyor mu bakın. Eğer bunlar da gelmiyorsa çok güzel. Arabamız hala şu ana kadar herhangi bir sıkıntısı yok demektir. Daha sonra satıcıdan izin isteyin ve sürüşe geçin. Bakın dikkat ettiyseniz boya değişen var mı sormadım çünkü ben şu an en önemli kısımları anlatıyorum. İlk olarak boyası ne, değişeni ne diye baktıktan sonra her şeyi dört dörtlük çıkıp da motoru şanzımanı sıkıntılı olan bir araç almak mantıklı değil. O yüzden önce motor, önce yürüyen aksam. Daha sonra araca bindikten sonra satıcıdan izin alıp en az bir 10-15 dakika aracı kullanın. Bütün viteslere atın, devir aralığına bakın, gaz tepkilerini ölçün. Özellikle mümkünse yokuş yukarı aracı bir kullanın. Bütün viteslere geçmeyi unutmayın. Ve vites sağlığını da şöyle anlayabiliriz. Araca ilk bindiğiniz zaman vitesi 1'e atın, gaz vermeden debriyajdan ayağınızı yavaş yavaş çekin. Her arabanın kavrama noktası farklıdır ama yine de ortalama düzey bir yer vardır. Yani yarım debriyaj diye geçer. Yarım debriyaj bir arabanın kavrama noktasının olduğu kısımdır. Ondan sonra araba artık ileri gitmek ister. Bu kısımlara geldiğiniz zaman arabanın nasıl bir tepki verdiğine bakın. Eğer arabada hala bir titreme yoksa veya anormal bir titreme varsa yine bu arabadan uzak durun. Burada ilk akla gelen baskı balatanın bitmiş olması en iyi ihtimalle. Eğer baskı balata bittiyse bu da yine diğer sorunlara göre daha uygun bir fiyata hallolabilecek bir şey. Daha sonra vitesleri test etmek için, dişlileri test etmek için benim çok sevdiğim bir örnek var. Bir yokuş bulun kendinize. Şöyle bir yokuştaysanız diyelim, örnek veriyorum. Aracınızla şöyle bir çıkın. Arabanın burnu yokuşun yukarısına baksın. Vitesi 1'e alın. Arabayı stop edin. El frenini çekmeyin ve Fren ve debriyajdan ayağınızı çekin. Eğer araç geri geri kayıyorsa inin ve gidin. O araçtan vazgeçin. Eğer kaymıyorsa, aracı tutuyorsa o halde şanzıman için sağlıklı diyebiliriz. Yine aynı testi geri vites için de yapabilirsiniz. Eğer otomatik bir araba alıyorsanız bazı araçlarda manuel vites atma olmuyor. Böyle yerlerde de yine arabayı bütün viteslere geçecek şekilde atarak test edebilirsiniz. Örneğin DSG bir araç alıyorsanız gerçekten burada çok dikkat etmeniz lazım. Zaten DSG arızalandığı zaman bunu çok kolay bir şekilde belli eden bir araç. Genellikle vuruntu yapar kalkışlarda, ikinci vitese geçişlerde böyle böyle sirkeleme yapar veya vitesi geç atma yapabilir. Bunlara dikkat etmek lazım. Yine sürüşte de buna benzer bir durum görürseniz yine o araçtan uzak durun. Çünkü DSG masrafı sadece DSG için de değil, şanzıman tamiri maalesef çok pahalı bir işlem. Yine manuel viteste yaptığımız o debriyajdan ayağı kaldırarak arabanın nasıl tepki verdiğini görmek için de otomatik viteste bunu şöyle test edebiliriz. Yine bir yokuşa çıkarsınız. Yine aracın burnu yokuşun yukarısına doğru bakar. Vitesi D konumuna alırsınız ve frenden ayağınızı çekersiniz. Gaza basmıyorsunuz. Eğer araç geri kaymadan, bakın buradaki geri kayma öyle 2-3 santimlik geri kaymadan bahsetmiyorum. Yani arabalar ağır olduğu için çok hafif geri kayabilir ama bakın buna çok dikkat etmeniz lazım. Çok hafif geri kayabilir. Öyle araç 50-60 santim ya da 1-2 metre geri gidiyorsa yine araçtan inip orayı terk edebilirsiniz. Eğer araç tam otomatik bir araçsa yani 1-2 santimlik geri kaymayı da yapmadan ileri gitmesi lazım. Motoru ve şanzımanı sağlıklı ise. Ama şuna değinmem lazım. Yarı otomatik şanzımanlarda DSG gibi yokuşlarda ayağınızı frenden çektiğiniz zaman çok hafif bir geri kayma olabiliyor. Bakın çok hafif. Testleri de araç geçerse eğer yanınızda bir kişi daha varsa rica edin bir 5 dakikada arabayı o kullansın. Neden? Çünkü araba sürerken dikkatiniz hem yolda hem araçta olduğu için aracın bazı olan şeylerini görmeyebilirsiniz. Bu yüzden eğer yanınıza getirdiğiniz arkadaşınız aracı kullanırsa aracın herhangi bir yerinden trim sesi, bir titreşim, yani garip bir ses çıkıyorsa bunu duyabilirsiniz diye. Ve mutlaka aracı böyle satıcıyı çok üzmeyecek şekilde yine birazcık bozuk yollarda, stabilize yollarda kullanın ve aracın nasıl tepkiler verdiğine bakın. Direksiyonda boşluk olup olmadığına bakın. Eğer bunlarda da sıkıntı yoksa işte şimdi aracın geri kalanını inceleyebiliriz. Geri kalanı dediğim kozmetik olarak. Araçtan inip motor kaputunu açıp motorun kaputunu kaldırdıktan sonra çamurluğun ve ön tampona gelen kısımdaki vidaları tek tek kontrol edin. Bu vidalar fabrika çıkışlı arabanın kendi rengiyle olan vidalar. Bazı araçlarda normal vida rengi de olabiliyor gri renkte ama bazı araçlarda arabanın kendi kaporta rengiyle aynı olabiliyor. Buna bir bakın. Yani burada önemli olan vida rengi olmuş, kaporta rengi olmuş önemli değil. Önemli olan üzerinde bir tahribat var mı? Çünkü eğer arabanın o kısımlarında bir sorun olduysa ve işlem gördüyse o vidalardan anlıyoruz. Bazen örneğin 3 tane vida var. Bir tanesi sadece tahribatlı, diğerleri sıfır gibi. Burada da ayar oynaması yapılmış denilebiliyor. Bu çok kafaya takılacak bir şey değil. Daha sonra podyelere ve puntolara bakıyoruz. Onlar da böyle nokta nokta durur ve birleşim yerlerindeki o vidalardan bahsediyorum. Vida gibi maddelerden bahsediyorum. Onların düzgünlüğüne bakılır. Nasıl duruyor? Yine far ayaklarına bakılır. Yani far ayakları dediğimiz farı yerleştirdikten sonra vidalanıyor.
O vidaların durumuna bakılır. O vidalarda yine tahribat var mı? Farın olduğu kısımda herhangi bir tahribat var mı? Çünkü biliyorsunuz araçlarda kazayı tamponlardan ilk önce aldığı için araç farlarda hasar görüyor ve değişebiliyor. Yine radyatörün olduğu kısmı bir inceleyin. Herhangi bir göze olumsuz gelen bir durum var mı? Ve kaputu kaldırdığımızda elimi kaputu olarak düşünün. Şu kısımda bir boşluk olur. O boşluktan içeri baktığınız zaman eğer aracın dış renginden farklı bir renk görüyorsanız o aracın kaputu ya boyalıdır ya değişendir. Bu şekilde de ön kısmın boya veya değişen olup olmadığını anlayabilirsiniz. Yine bagaj tarafına geçin ve bagaj halısını kaldırın. Bagaj halısının altında havuz gibi bir yer var. Bu yere bir bakın. Herhangi bir yama, herhangi bir çöküntü, herhangi bir iz var mı bunlara bakın. Fabrika çokomastiği vardır. Bunların güzergahını inceleyin. Herhangi bir sonradan müdahale var mı yok mu bunlara bakın. Eğer bunlar da yoksa, sağlamsa kapı işlerine bakın. Yine kapı işlerine de çamurlukta olduğu gibi kontrol ediyoruz. Kapıyı açtıktan sonra kapının bağlantı kısımlarındaki vidalara bakıyoruz. Yine herhangi bir tahribat var mı bunlara bakıyoruz. Yine bir tanesinde tahribat var, bir tanesinde yoksa yine bunu ayar oynaması var diyebiliriz ki şu an bu yaygın bir şey. Yani fabrikadan sıfır alan araçlarda bile bu yapılan bir şey. Ki Volkswagen'lerde bu genellikle bagaj kısmındadır. Bagaj kısmında çok fazla ayar oynaması olan araç vardır. Bu çok sıkıntı olan bir şey değil. Kafanıza takmanıza gerek yok. Eğer bütün vidalarda bir tahribat varsa o aracın o bölgesi %99 ihtimalle değişmiştir. Yine dört kapıyı da bu şekilde kontrol ettikten sonra ve aslında başlarda yapmamız gereken bir şey, yine unuttuğum için şimdi söylüyorum. Aracın karşısına geçin, bayağı bir mesafe bırakın ve aracın dümdüz bir şekilde size gelmesini isteyin. Yanınızda biri varsa ondan, satıcıdan. Araç size doğru geldiğinde eğer dümdüz bir şekilde geliyorsa sıkıntı yok. Bazı araçlar hasarlı olmasından kaynaklı daha sonradan şasisinin üstüne komple arabayı yerleştirdikleri zaman bazen bunu tutturamıyorlar ve araç yengeç yürüyüşü dediğimiz şekilde gelebiliyor size. Yani arabanın burnu sağ tarafa bakarken lastikleri size doğru geliyor. Yine videosunu bulursam koyacağım. Buna da çok dikkat edin. Eğer bu dediğim hususlardan hiçbirisi arabada yoksa mutlaka aracı ekspertize götürün. Detaylı bir ekspertiz yaptırın. Ancak şuna çok dikkat edin. Bazen satıcılar, düzgün olmayan satıcılar diyelim, kendi tanıdığı bir ekspertiz servise yönlendirmeye çalışıyor olabilirler. Bunun için de mümkünse kendi tanıdığınız bir ekspertize ya da kurumsal bir ekspertize götürmenizi tavsiye ederim. Ondan sonra da her şeyde anlaştıysanız notere kadar ne aracın parasını gönderin ne de satıcıysanız aracın parasını almadan noter görevlisi size aracın parasını aldınız mı dediğinde eğer almadıysanız ya tamam birazdan alırım ne de olsa deyip de aldım demeyin. Evet, dediğim gibi yani aklıma gelen bütün detayları saymaya gayret gösterdim. Bunları mutlaka uygulayın, yoksa sonradan gerçekten pişman olabilirsiniz. Evet, bugün sizlere dilimin döndüğünce bildiğim kadarıyla tecrübelerimle ikinci el bir araç alırken nelere dikkat edilmesi gerektiğini anlattım. Eksik söylediğim veya yanlış söylediğim yerler olabilir. Bunlardan dolayı kusura bakmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.